Ağrı'nın e, birçok sorunu var. Tabii trafik de bunların başta geliyor. Bugün baktığınızda trafikle beraber park sorunu da var. İnsanlar kendi araçlarını park etmekte zorluk çekiyor. E, ya yetkililer de bunu görüyor ama herhangi bir çözüm, herhangi bir e, bir şey, kayda değer bir şey yok. İnşallah bir an önce çözülür ama sanmıyorum. Çünkü hiçbir sorunu çözülmediği gibi park sorunu veya da trafik sorunu da çözüleceğini düşünmüyorum.
Ciddi bir sorun var. Burası şehrin tam göbeğidir. Ee, burada alt geçit yapılmış. Tek şeritli bir yol verilmiş. Işıklar sekiz on saniyede yanıyor. Bakın şimdi orayı göreceksiniz. Kırmızı ışık, sarı, yeşil ışık yandı, araçlar geçiyor. Şimdi o adam kırmızı ışıktan geçecek. Bu adam burada, bu araba üç tane kırmızı ışıktan sonra geçebilecek. Ne park alanı var, ne geniş bir yollarımız var. Bak bu koca şehrin göbeğinde tek şeritli bir yol bırakılmış. Burada bir alt geçit yapılmış. Kimse alt geçidi kullanmıyor. Hem alt geçit şu an ileride tıkanmış. Her gün polis yirmi dört saat neredeyse buradan görev yapıyor. Sırf bu şey, şey, alanı yönlendirmek için. yirmi dört saat bazı polis burada görev yapıyor. Park sorunumuz, ciddi park sorunumuz var.
Şehrimizin en önemli noktası, en trafiğin e, aktığı nokta malumunuz Kağızman Caddesi ve e, Erzurum Caddemizden oluşuyor. Trafiğin yüzde doksanı buradan oluşuyor.
Ee, şimdi üzerinde olduğumuz üst geçit maalesef trafiği bitirme noktasına gelmiştir. İşte üst geçitimiz tabii ki olsun ama yolun sağına soluna dönüşlerin olmadığı bir üst, üst geçitin kullanılması e, bence e, şehrimize bir faciadır. Ağrılı yetkililere bu üst geçitin bir an önce kapatılması gerektiğini ben söylüyorum. Bu rahatlatacak alternatif yollar açmamız lazım. Bununla ilgili e, bilgilendirilecek e, kurumların bir an önce bu işi çözmeleri lazım. Artı kurumlar dağıldığı zaman saat beşten sonra dört buçuk ile beş buçuk arası tamamen trafik kilitleniyor. Sabahleyin aynı şekilde. Yine Emniyet Müdürlüğü ekiplerini burada görüyorum. Trafik Şube Müdürlüğü'nün ekipleri sabah o yoğunluğu ve akşam o yoğunluğu ışıksız bir şekilde araçlara yol vererek trafiği rahatlatmaya çalışıyorlar. Ama rahatlamıyor. Belediye e, dolmuşlarımızın duraklarına vatandaşlarımız park ediyor. Kağızman Caddesi'nde sağlı sollu ikişer araçlar park ediyor. Bununla ilgili yani trafik ceza kesmesi lazım.
Hayır, gel de.